Bir köy düşünün, zamanın ağır ağır aktığı, seslerin yankı gibi göle karıştığı, kökleri bin yıllık geçmişe uzanan bir ada, Gölyazı. Turumuza ağlayan çınarın gölgesinde başladık. Yalnızca gövdesi değil, her dalı, her yaprağı geçmişten resmen bir hikaye fısıldıyor. Sonra dar sokaklarda yürüdük, göle uzanan taş yollar, sessizliği bozmadan yürüyen insanlar ve bir yanımızda göl, bir yanımızda da tarih. Bir yerlere oturduk, böyle manzaralar gerçekten çok güzeldi. El açması köy gözlemesi yedik. Köylü kadınların ellerinden çıkan sıcacık, sade ve leziz. Manzara ise büyüleyici. Gökyüzü, su ve huzur tek karede resmen böyle birleşmiş gibiydi bizim için. Dondurma molası verip biraz gezdik. Biraz burada fotoğraf çekindik. Adanın etrafında ağır ağır dönerken böyle sadece suyun sesi vardı kulaklarımızda. Sonra gölün kıyısından ayrılmadan bir tekneye atladık. Zaman durmuş gibiydi. Günün sonunu köy kahvesinde içilen bir bardak çayla bitirdik. Gölyazı bize sadece bir gezi değil, bir de his bıraktı. Sakinlik, duruluk ve derin bir nefes. Eğer siz de bir gün bu huzura dokunmak isterseniz bu videoyu kaydetmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Çünkü yolun nereye varacağı bazen küçük bir keşifle başlar.